Annem banyoya dedi. Koştum baktım. Bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı. En son şöyle bir şey. Bıcı bıcı. Bıcı bıcı. Bıcı bıcı. Bıcı bıcı. Arkadaşlar benim dayım makyaja kızar. Hasan dayım. Çok kızar hem de. Im, belli olmayacak şekilde yaparsam zaten bu kuzenimin doğum günü. Kimse bir şey diyemeyecek artık yani. Ben artık büyüdüm arkadaşlar. Kimse bana bir şey diyemeyecek. <laughs> Yani diyemeyeceğini düşünüyorum. Ama annem diyebilir mesela. Çünkü o neden annem benim değil mi? Tamam. Anneniz o sizden, abartmayın. Annenize küfür edin.